Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol kazançlar. Uşak, Banaz, Ayvacık köyünden hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür. Yaramaz bir durumumuz yok. Hamdolsun. Maya annesini emmeye çalışıyor. Yüksel de analığını emiyor arkadaşlar. Buraya bağladığım analığını bunun burada emiyor çok şükür. Bizim buraya ayırdığımız düvelerde birisi de boğaya gelmiş herhalde. Herkül buranın etrafında dört dönüyor arkadaşlar. Herhalde şu büyük boynuzlu düve boğaya gelmiş. Herkül arkada bakın arkadaşlar. Sen ne istiyorsun kızım? Senden boğaya... Vah, oradan koklaşıyorlar bak. Vay vay. <coughs> Burayı da ayırdık. Buzağlar yem yolundan kestik arkadaşlar çok şükür. Buzağlar artık yem yoluna çıkamıyor. Bak şunun yaptığı işlere bak ya. Allah Allah. Demirleri memirleri yıkacak, girecek içeriye arkadaş. Böyle geldik. Aa, burada Herkül bak. Bu düve boğaya gelmiş arkadaşlar, bu düve. Bu düve boğaya gelmiş. Herkül de burada buna ığlayıp duruyor. İnşallah buraları kırmaz bu. Ne oldu oğlum? Hı? Ne oldu Herkül? Hmm. Maya sütünü emdi arkadaşlar, bitirdi. Karnını doyurdu. Kafasını gözünü sallıyor. Biraz sütü az içti sanki bugün ama daha içesi var herhalde. Biraz süt kaldı annesinde. Onu da şimdi Yüksel'e getiririm. O kalanı da Yüksel içer. Yüksel de maşallah analığını somurdu arkadaşlar ya. Memede bir şey bırakmamış. Ne varsa emmiş.
Vay yükselim vay. Vay kınalı kuzum vay. Vay güzel oğlum benim vay. Vay bahtsız oğlum. Annesi de gitti, yetim kaldı Yüksel arkadaşlar. Herkül. Ne oldu oğlum? Boğaya mı gelmiş karın? Hı? Ne oldu oğlum? Ne oldu aslanım? Ne oldu? Vay benim melez boğam vay. Vay benim Herkülüm vay. Hı. Ne oldu? Bu düve boğaya gelmiş arkadaşlar, bu düve. Oradan atlayacak hayvanın üstüne ya. Hı. Arkadaşlar hayvanların yemlerini hazırladım. Güzelce kardım. Vagonun içinde hazır. Bugün dedim hayvanlara şöyle bir yemden önce şöyle tadımlık ağızları tatlansın diye bir melas ziyafeti vereyim dedim. Bugün hayvanlara jest yapacağız arkadaşlar. Bu melası soran arkadaşlar çok oldu. Bu melas ne işe yarıyor? Bu melas hayvana ne yapıyor? Bu melasın hayvana zararı var mı? Melası nereden alırız? Arkadaşlar ben melası şeker fabrikasından alıyorum arkadaşlar. Türkiye şeker fabrikalarından alıyorum. Bu melası biz satmıyoruz. Biz üretmiyoruz. Ticaretini de yapmıyoruz. Melasın zararı var mı? Ben hiçbir zararını görmedim. Hayvanların önüne de istediğim kadar koyuyorum. Ama diğer bizim damızlık ineklere beş yüz gramı geçmiyorum günlük. Ona göre de yıllık alıyorum ben bu melası. Hesap ediyorum tüketeceğim melası yılda ne kadar tüketeceğimi. Ona göre ben melasımı alıyorum her sene. Alıp her sene hayvanlarıma yediriyorum arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan beşten bu yana da ben bu melası hayvanlara yediriyorum. Bugüne kadar da hiçbir hayvanıma zararı olmadı yani bu melasın. Şimdi bunu alayım gideyim. Hayvanların önüne bir dökeyim de bakalım nasıl yiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar melası doldurduk geldik. Yapıştır gelsin. Alın kızlarım alın.
Arkadaşlar vallahi döktüm. Ben geri kameraya gelene kadar bizim kızlar maşallah melas melas komamışlar. Yağlayıp bitiriyorlar ya. Bizim bu kurbanlıklara da döktüm ha. Hayvanın kafaya dökmüşüm. Ey maşallah kızlarıma be. Maşallah kızlarıma yiyin. Bizim bu düve de boğaya gelmiş arkadaşlar. Şu büyük koca boynuzlu Herkül'ü sabah zor zapt ettim vallahi var ya. Bu demirleri memirleri indirip gidecekti ya. Şşt. Arkadan vuruyor bak. Gel gir de ye gel. Sen de ye gel kızım. Gel. Burayı da böyle kapattık şükür. Sağ olsun bir takipçimizin önerisi üzerine ona da çok teşekkür ederim buradan. Böyle hallettik. Buraya bir saç arkaya iki tane profil kaynattım. Melasın dibini de buğaya koydum arkadaşlar. Melasın dibini de bu yasın diye de. Bu devamlı yiyor ya melası, bol bol yiyor ya. Pek bakmıyor. Al oğlum. Bak yere indi bak. Al yerde yerde. Buradan yalayacak. Yerde yerde oğlum. Aa, bizim analık geldi analık. Yüksel emzirmeye gelmiş. <laughs> Al. Al kızım. Al. Bitirdiler arkadaşlar. Melas'tan eser kalmadı. Yemimiz de hazır. Yemi de vagona doldurdum. Şimdi geri geri geleceğim buradan hop. Yemi de attık mı bunların keyfi yerine gelir arkadaşlar. Bağır oğlum. Bağır. Bağır Herkül. Yık ortalığı oğlum. Hadi. Bağır oğlum. Nasıl bir aslansın sen lan. Nasıl bir kralsın oğlum ya.
Arkadaşlar melası döktük. Üstüne yeni döküyoruz. Maşallah maşallah kızlarıma be. Yiyin kızlar hey be. Ey maşallah be. İşte gidiyor. Arkadaşlar buzağları şimdi yem yolundan arındırdık ya biz. Bunlar şimdi yeme ulaşamadılar oradan. Yem yolu olmayınca. Bunlara mecbur buraya bir yemlik koymak zorunda kaldık. Şimdi oradan ineklerin önünden yemi alıp çuvalla getirip buraya döküyorum. Bizim buzağlar yemi burada yiyorlar arkadaşlar. Kimi burada ot yiyor. Kimi yem yiyor. Kimi yonca yiyor. Ha, biri de burada melas içiyor bak. Bak bak. Ha. Ha. Biri de burada melas içiyor arkadaş. Maya'nın sabah bir şeyi yoktu. Maya ishal olmuş arkadaşlar. Maya kızımız ishal olmuş. Tedavisini yaptım. İnşallah düzelir ya. Vallahi bir anda oldu ne olduysa. Sabah ne güzel hayvan annesini falan emdi. Şimdi ishal oldu bu ya. İnşallah tedaviye gözlerinde falan bir çöküklük falan yok ama İnşallah atlatacak arkadaşlar. Sabah annesini falan emdi bu yani. Ama ishal olmuş. Bunlar da burada güzel yiyorlar çok şükür. Yüksel de burada ota gelmiş. Sen ne yapıyorsun Yüksel? Kafan takıldı mı? Ne oldu oğlum senin buraya? Ha? Ne yapıyorsun oğlum?
Yüksel Analı da burada arkadaşlar. İnek herhalde Yüksel'i kabul edecek. Buraya gelip duruyor. Bak başka buzağları da kovuyor. Maya kızım iyileşeceksin değil mi? Hadi kızım iyileş inşallah. Arkadaşlar bu buzağların beslenmesi hakkında ben bir sürü araştırma yapıyorum. Bir sürü video izliyorum. Bu buzağların yeme falan ihtiyacı varmış ya. Buzağların yem yemesi gerekiyormuş. Mama geri yemesi gerekiyormuş. Bunlar ot yemeyecekmiş. Biri diyor yonca yemeyecekler diyor. Biri diyor yonca vermelisiniz diyor. Herkes bir şey söylüyor. Ben bu işten bir şey anlamadım arkadaş. Bunlar nasıl buzağıymış, nasıl hayvanmış ben bilmiyorum. Bu hayvan ot yemeyecek de ne yiyecek ben bilmiyorum ki ya. Bu hayvanın doğasında ot var arkadaşlar. Bu hayvan doğuyor. Üç gün anne sütü içiyor. Dördüncü gün yavaş yavaş artık yemeye başlıyor. Bu hayvanın doğada yediği ne? Ot. Yani bunun doğasında ot var yani. Bunun, bu hayvanın yiyeceği ot ya bence. Ben öyle yapıyorum. Allah'a şükür bizim buzağlar da her şeyi yiyor. Bak şimdi bizim normal rasyon var bunun içinde. Ne var içinde? Mısır silajı, pancar küspesi, buğday samanı, yonca samanı, iki pakette mısır samanı var. İçinde yemem yok bunun ya. Bu hayvanlar hep böyle büyüdü yani. Bak şu hayvan falan hep böyle büyüdü. Biz bunlara hiç buzağı yemi falan yedirmedik. Yani ne bileyim herkes bir şey söylüyor. Benim de kafam karıştı şimdi. Acaba diyorum ben de mi yem yedirsem ki hayvanlara? Ne bileyim Allah muhafaza buzağlarımıza falan bir şey olur da beslenmeleri eksik kalır. Büyümezler falan, boyları kısa kalır. İlla yem yemesi lazım falan diyorlar. Bilmiyorum ya. Kafam karıştı iyice. Maşallah arkadaşlar hayvanlara melası verdik. Tatlıyı yediler. Şimdi de tuzlu yiyorlar. Bu düveleri de etlenecek arkadaşlar inşallah. Bu düvelere, bu videolara dört ay sonra bakacağız inşallah. Bu hayvanları farkını göreceğiz. Bunlar nasıl beslenmiş, nasıl etlenmiş. Allah'ın izniyle hepimiz göreceğiz. Kurbanda satabilirsek satacağız, satamazsak keseceğiz. Zaten kesince karkas kilolarında sizlerle paylaşırım. Maya'nın annesi de gelmiş. Herhalde Maya'yı emzirecek. Yıldırım da uçuyor.
Hayvanların keyfi yerinde çok şükür. Herkes yeme girmiş. Hasta yemeyen hayvanımız hiç yok. Güzel. Havalar da ısındı arkadaşlar. Havalar epey ısındı. Birdenbire ısındı. İnşallah hayvanlara çarpmaz. Yani soğuktan sıcağa geçiyorlar şimdi bunlar. Bunlar bir ay sonra tüylerini dökerler arkadaşlar. Ondan sonra bunlar var ya parıl parıl parlayacak Allah'ın izniyle. Oy oy. Aa, bizim iki tane buzağı da burada yatıyor. Şu inek de bugün doğuracak herhalde arkadaşlar. Dur bakalım, bekliyoruz bunu ama. Hiç inek. Bir tane boğa yeter mi diye sormuş bir arkadaşım. Arkadaşım bizim burada bir tane boğa bize yetiyor. Ama tabii bizimki parça parça tohumlama olduğu için yani biz günde üç tane hallediyor yani Herkül sağ olsun. Daha fazlasını bilmiyorum. Hani hep bir, hepsi bir arada gelirse biraz sıkıntı olabilir. Onun için kırk ineğe bir boğa diyorlar. kırk ineğe bir boğa idealdir yani. Bize bakmayın siz. Aysu da geziyor buralarda. Suluğa da gitmiş üç tane buzağa. Su içiyor. Ay maşallah arkadaşlar bak düveler hep doğum yapacak ya. Bak şu indirmiş keseyi. Bu beyaz indirmiş. Şu montofon indirmiş. Şu aradaki simental indirmiş. Şu beyaz olan indirmiş büyük. Bunlar hep Allah'ın izniyle patır patır doğuracak arkadaşlar. Biraz geç oldu ama havalar ısınıyor. Kışın olsaydı bunlar daha iyi diye hayırlısı artık inşallah. Sıcakta buzağı iyi olmaz derler. Nasip inşallah daha da Mart var, Nisan var, Mayıs var. Yaza kalmayacak inşallah da. Onu da öyle atlatırız arkadaşlar. Çok şükür hayvanların keyfi yerinde. Yeme girmeyen yok. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Dostça, sağlıcakla, hoşça kalın.